Selim, bunun adı ne?
Tipşo.
Mavi timsah mı?
Var tipşo.
Nasıl bir oyuncakmış o bakayım? Wow. Hadi ağzını aç bakayım onun. Nasıl açıyorsun? Hmm. Açamadın mı? Ver bana. Wow. <laughs> Duvara çarptı. Hayır. Getir. Getir. Getir babacığım. Aha, ağzı açıldı. Getir bakalım. Vay, çok değişik. Getir getir bana ver. Getir bakayım. Wow. Hmm. Çok güzel değil mi? Vinçin üstüne kule yaptım Selim. Hadi devirmeden sür bakalım. Sürebilir misin?
Ben şöyle araba şişim.
Hadi sür bakalım.
Araba şişim.
Hadi bakalım.
Ben tipşo istiyorum. Tipşo.
Vinçi sür bakalım hadi devirmeden. Kule yaptım üstüne.
Ya.
Sürebilir misin devirmeden? Dik Aa, kaza oldu. Bütün araçlarımız devrildi. Kaza oldu. Tekrar diz bakalım. Dizebilecek misin? Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Hmm. Yavaş. İki. Yavaş. Abav! Yine devrildi. <laughs> Yine devirdin.
Bir de.
Yine devirdin. Balonları bunların üstüne yapıştıralım mı?
Evet, evet, evet.
Hadi yapıştıralım.
Top olmuyor pişası.
Selim polis arabasına balonları yapıştırdık. Hadi çalıştıralım. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Hmm. Çalıştır bakalım. Bırak bak, bırak, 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 bırak. Kaç, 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 kaç. <laughs> Balonları götürüyor. Aha. Kurtar, kurtar. Kurtar.
Hmm. Hmm.
Bırak bakalım. Eyvah, vince çarptı. Geri döndü. <laughs> Balonları getiriyor. Çık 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 oradan, çık çık çık. Kaç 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 oradan. Bırak babacığım. Çık oradan sen. Wow, kamyona çarptı. Eyvah, bize doğru geliyor, kaç.
Takıldı galiba. Kurtar usta.
Benim peşeşim var.
Kurtar. Dönder bize. Bırak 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 bırak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Hayır oldu. Bir de beş burada.
Geri geri gidiyor. Eyvah eyvah, kamyona çarpıyor. Geri geri geliyor, geliyor, geliyor. Kurtuldu, kurtuldu, kurtuldu. Bize doğru gelecek mi acaba? Çılgın polis arabası balonları götürüyor. Vince çarptı. Oradan da kurtuldu. Takıldı, takıldı usta kurtar.
Dur çok ağırmış.
Usta kurtar, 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 kurtar. Kaç, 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 kaç.
Dur.
Eyvah. Yine takıldı. Bakalım burada neler var. Uçağa çarpmış. Kurtar oğlum. Hadi usta kurtar. Bırak, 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 bırak. Bırak ve kaç. Eyvah, eyvah.
Dur ben kurtarırım. Ben kurtarırım.
Kurtar usta. Kaç, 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 kaç.
Dur bunu bu tarafa çevireyim. Bunu bu tarafa çevireyim.
Çevir, çevir ve kaç. Kaç, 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 kaç.
Ay yetiyor bu.
Tam o döner o. Elleme.
Dur.
Ve yine takıldı. Kamyona çarptı.
Dur ben, ben gidip kurtarırım.
<laughs> Timsahın yanına gitti. Timsaha çarptı. Geri dönüyor. Evet, evet. Kurtulabilecek mi acaba?
Ben, ben kurtarırım, ben kurtarırım.
Kaç, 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 kaç sen.
Dur ben kurtarırım.
Tam kurtuldu oğlum. Hadi tekrar kurtar. Bırak.
Bak, hayır ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.